Merhaba Burç TV takipçileri. Şimdi de İkizler Burcu için fal kapattım. Bakalım İkizler Burcu'nda neler çıkmış, falınızda sizi neler bekliyor. Hep birlikte bakalım. Ben de yorumlamaya çalışayım. Evet sevgili ikizler, şöyle söylemek istiyorum. Bir iç muhasebeniz var gibi, hani böyle bir içinizden kendi kendinize bir muhasebe yapıyor gibisiniz. Böyle bir karmaşanın içinden çıkmaya çalışıyor gibisiniz. Bir insandan siz yardım bekliyorsunuz. Bir insanı sanki elinizi uzattıkça o insanın uzaklaştığını görüyorsunuz. Bu da sizi üzüyor ve bu durum sizi kırıyor. Siz iki olaya çok odaklanmışsınız. Yani iki beklediğiniz haber olabilir, iki tane gerçekleşmesini istediğiniz olay olabilir. Böyle bunun için biraz böyle kendinizi sıkmışsınız, canınızı sıkmışsınız. Böyle çok kendinizi şişkin hissediyorsunuz, çok içinize atmışsınız. Aslında şu zamanda işinizle alakalı olabilir, çevrenizle ilgili olabilir. Böyle dikkatleri üzerinize çekeceğiniz, kendinizi belki iş alanında böyle göstereceğiniz, fırsatlarınızın önüne çıkacağı bir zaman dilimi olacak. Şans sizden yana olacak, kısmetli, nasipli bir işiniz var. Eğer bekarsanız hayatınıza böyle bir anda yeni bir insan girebilir. Hayatınızda kimse yoksa yeni bir aşka yelken açıyor ya da açacak olabilirsiniz. Ve size uğurlu gelecek, mutlu gelecek, yani sizi kendinize iyi hissettirecek bir kişi, bir insan olacak bu kişi. Eğer hayatınızda bir insan varsa yaşadığınız sorunlarla, sıkıntılarla ilgili de böyle kendinizi muzdarip hissediyorsunuz. Belki de bunları aşmaya çalışacaksınız. İçinizde böyle bir, dediğim gibi muhasebe var. Kendi kendinize savaşıyor gibisiniz. Bazı konularda kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz, tek hissediyorsunuz. Aslında bazı insanlar size nasıl yaklaşmaları gerektiğini bilmiyor. Şöyle ki İkizler Burcu biraz değişken bir burç deriz hep. Böyle özelliği olan burçlar zaman zaman nasıl davranacaklarını ya da ne zaman ne yapacakları bazen şaşırtıcı olabiliyor. O yüzden aslında size yardım etmek isteyen etrafınızda güzel dostlarınız, güzel yakınlarınız, güzel bir insan olarak bekleyen kişiler var ama size dediğim gibi nasıl yaklaşacaklarını ya da nasıl konuşacaklarını belki de çok kestiremedikleri için biraz bazı olayların dışında kalmış sevdikleriniz olabilir. Bu sizi üzmesin. Sadece yardım istediğiniz zaman yanınızda olacak, inanın bir sürü insan var. Zaman zaman dediğim gibi değişkenlikler gösterebiliyorsunuz. Bazen çok keyifliyken bazen çok modunuz düşebiliyor. Bazen çok neşelisiniz, bazen çok hüzünlüsünüz.
Dediğim gibi İkizler Burcu aslında çok neşeli, pratik zekaya sahip, kendini hep yenilemek için böyle çabalayan, yeniliklere açık olan sevgili ikizler. Zaman zaman da bazen böyle duygu değişimleri gösterebiliyor. Ama etrafınızda yine de çok seviliyorsunuz. Üzen şeyler sizi hiç motivasyonunuzu, enerjinizi düşürmesin. Sizi üzen şeylerden ne kadar uzak durursanız sizin daha böyle sağlıklı, daha düzgün, ileri adımlar atacağınıza işaret ediyor. Uzunca zamandır beklediğiniz bir iş haberi alabilirsiniz ya da uzunca zamandır duymak istediğiniz güzel bir haber alabilirsiniz. Bu aileyle ilgili bir haber de olabilir. Biraz olsun sizi bu sevindirecek, mutlu edecek, biraz böyle düşüncelerinize ara verecek, biraz böyle keyifleneceğiniz bir an olacak en azından. Bir kalabalık söz konusu olabilir. Kalabalık bir yere gidebilirsiniz ya da kalabalık bir topluluğun içinde sizinle görüşmek isteyen bazı kişiler olabilir. Bu hep işle ilgili, işinizle ilgili böyle iş büyütmek, iş değiştirmek ya da farklı bir şeyler yapmak olabilir. Bazı insanlarla bunun böyle istişaresini yapacaksınız, konuşacaksınız. Bazı böyle yakınlarınızdan fikirler alacaksınız. Emin olun şu an aslında size en iyi gelecek şey konuşmak olacak. Çünkü bir takım şeyleri hep içinizde atmışsınız, içinizde yaşamışsınız. Böyle bir sanki kısır döngü içine girmiş gibisiniz. Bazı şeylerin böyle çok adlandıramıyorsunuz, böyle çok anlam veremediğiniz bazı olaylar yaşamışsınız. O yüzden sizinle şu an konuşacak olan güvendiğiniz dostlarınız, sevdikleriniz size çok iyi gelecek. En azından sizinle konuşmak ya da görüşmek isteyen insanları geri çevirmezseniz sizin böyle biraz olsun omuzunuzdaki böyle yükleri hafifletmeye yardımcı olacaklarını, yardımda bulunacaklarını göreceksiniz, hissedeceksiniz. En azından o moddan çıkacaksınız sevgili ikizler. Lütfen eski neşenize, eski böyle enerjinize bir an önce kavuşun. Şu an dediğim gibi böyle çok bir kapalı kutu içinde kalmışsınız. Bazen konuşmak istemiyorsunuz, hep yalnız kalmak istiyorsunuz. Bazen hani evde olduğunuz zamanlarda sanki zilin sesini duymak bile istemiyorsunuz. Biraz böyle depresif bir haller içindesiniz ama sevgili ikizler, size çok güzel gelecek bir haber var. Hayatınızla ilgili güzel bir yenilik var. Lütfen dediğim gibi o moddan bir an önce kendinizi sıyırın. Bakalım şimdi tabağınızda neler çıkmış. Sevgili ikizler. Evet, gördüğünüz gibi yine akıp giden, geçmişte bırakacağınız birçok sıkıntı, sorun böyle tabağınızdan akıp gittiği gibi inşallah içinizden de akıp gider, hayatınızdan çıkar, gider bu sıkıntılar, sorunlar her neyse. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bir konuda o kadar güçleniyorsunuz, o kadar kökleniyorsunuz ki hani Bir tohum dikeriz, önce böyle filizlenir, yeşerir, büyümeye başlar, ondan sonra köklenir, böyle sağlamlaşır. Aynı onun gibi siz hakikaten özellikle dediğim gibi iki konu üzerinde böyle kendinizi baskın, kuvvetli, enerjisi böyle daha yüksek olarak böyle kuvvetlendiğinizi göreceksiniz. Bunu yaşayacaksınız. Bir belki de işte ya da evinizde ya da işte konumunuzla ilgili belki de ne kadar güçlendiğinizi göreceksiniz. Şu ana kadar böyle hep bir viraj, hep böyle bir dönemeçlerden geçmişsiniz. Siz böyle biraz ruhen yorulmuş, kendinizi yorgun hissediyorsunuz ama siz aslında isteyerek ve böyle sadece planlayarak neyi istiyorsanız, neyi arzu ediyorsanız böyle basamak basamak istediğiniz bir hedefe ulaştığınızı göreceksiniz yakın zamanda. En azından iç kargaşanız, böyle o içinizde kurmuş olduğunuz muhasebeler bitecek, kafanız rahatlayacak sevgili ikizler. Sadece bazen anlamsız yere kendinizi böyle bir inatlaşma içinde, böyle bir yarış halinde gereksiz kendinizi yorduğunuzu gözlemledim falınızda. Çünkü hep böyle bir savaş halinde, hep böyle bir tartışma, işte gereksiz dediğim gibi böyle bir yarış içinde olduğunuz zamanlarda kendinizi aslında hep böyle geriye çekmiş oluyorsunuz, ilerleyemiyorsunuz. Yani sizi aslında adımlarınızı ileriye atmak isterken geriye çekmiş kendinizi görüyorsunuz. İki insanla aranızda büyük bir problem yaşamışsınız. Sanki geçmişte yaşadığınız birçok şeyin izini şu zamana taşıyorsunuz. Hani deriz ya, geçmişi böyle arkada bırakarak ilerleyeceğiz. İşte arkaya bakarak yürüyemeyiz, hep söyleriz. Bazı deyimler kullanırız. Siz de bunun gibi yaşadığınız her neyse, bu iki insan arasında her ne sorun yaşıyorsanız, bu ilişkinizle ilgili olabilir, aile hayatınızla, iş yerinizde yaşadığınız iş problemleri, maddi sıkıntılar olabilir. Lütfen bu yaşadığınız her neyse, nelerse bunları geçmişe arkanızı böyle dönüyorsunuz ve kendinize yepyeni bir yol çiziyorsunuz. İnanın o yolda sevgili ikizler, emin olun böyle belki biraz ağır adımlarla ama emin adımlarla ilerlediğinizi göreceksiniz. Birçok güzelliğin, birçok böyle kısmetli işlerin içine kendilerini görecekler sevgili ikizler. Dediğim gibi sadece böyle hırslarınıza yenilmeyin. Hiç kimseyle bir yarış halinde olmayın. Size verebileceğim belki de Naçizane böyle tavsiyeler bunlar olabilir. Çünkü inanın bu içinizde sizin öyle bir güç var ki, öyle bir enerji var ki, öyle ön sezileriniz güçlü ki neyi isterseniz ya da böyle neyi hedeflerseniz başaramayacağınız, koparamayacağınız hiçbir iş, hiçbir şey olamaz. Sadece dediğim gibi bazı şeylerden kendinizi böyle sıyırın. İlerisiyle ilgili planlar, ilerisiyle ilgili hayaller, düşünceler kurun. Birçok yaşadığınız sorun aslında sizin sağlığınızı da etkilemiş, geçmişte yaşadığınız sıkıntılar. Onun için şu sıralar biraz dinlenmeye vakit ayırın. Böyle kendinizi biraz arındırın diyebilirim sevgili ikizler. En önemlisi sağlıkla kalın, mutlu kalın. İnşallah bundan sonra her şey de gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.